Merhaba dostlar, ben Tekin Kaya. Network Marketing yasal mı? Bugün bu konuya değineceğim. Network Marketing tamamen yasaldır. Bu ticari sektör doğrudan satışın gerek pazarlama gerekse kazanç elde etme yönünden geliştirilmiş şeklidir. Yani doğrudan satış network marketi de kapsayan geniş bir ticari alandır. Türkiye'de 2014 yılında resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe giren 6563 sayılı Elektronik Kanunun düzenlenmesi hakkında kanun başlıklı kanun ile e-ticaret kavramını yasallaştırmıştır. Network Marketing sektörünün yasal olup olmaması bu kısımda biraz daha netleşmiştir. Daha sonra 6563 sayılı kanun doğrultusunda Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın 14 Ocak 2015 tarihinde resmi gazetede yayınladığı iş yeri dışında kurulan sözleşmeler yönetmeliği ile doğrudan satış sektörü yasal bir zemine oturtulmuştur. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından çıkartılan bu yönetmelik ile doğrudan satışın tanımı yapılmıştır. Aynı zamanda yasal ve yasal olmayan şirketleri nasıl ayırt edeceğiniz hakkında bilgiler verilmiştir. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.